Evet, kocanla ayağınız yorganınıza uymuyor. Yorganı uzattırmaya geliyorsun.
Ya da biz doğru uzanamamış olabiliriz.
Herifi kestirsin, yorganı niye uzattırıyor ki? Aman bana ne ya?
Evet gel. Gel de ki sizi söylediler de bizim de Hamide teyze de sizi tarif etti. Bir yorgancı, bir yorgancı, bir saplıyor iğneyi falan böyle acayip. Evet 3, 2, 1 gel. Gel sor. Hamide teyzenin yorgancısı sen misin diye. Vur camı, tıkla camı. Seyirci uyuma.
Gel.
Olmaz zaten yorgancıyı girmeden önce mutlaka camdan seyredersin bir 10 dakika. Evet cama dayan seyret yorgancıyı.
O da köşe dükkansa.
Evet.
Yorgancıyı seyrediyoruz.
Seyret. Yorgancı seyretmek çok zevklidir. Seyret. Arkadaşım sen gör onu, kaş göz yapın birbirinize. Nasıl yapıyorum? Bak kuşu gör, kuşu de.
Kapat. Gerçekten kapat kamerayı. Kapat. Hiç boşa kaset kaybı.
Hangi kuş?
Arkadaşım hadi. Şimdi gir içeri.
Hayırlı işler.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gerçekten inanılmaz bir kuş. <laughs> Tüylerim diken diken oldu. <laughs> Tebrik ediyorum, ellerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. Çok zarifsiniz.
<laughs> Estağfurullah. Bir Hamide teyzemiz vardı. Yorgan konusunda birazcık zor durumda kaldık eşimle birlikte. O yüzden rahatsız ettim sizi.
Etmeyin. Bugün pazar çünkü. Kapalıyız.
Arkadaşım. Düzgün konuş, müşteri gelmiş.
Evet.
Sen de daha heyecanlı anlat. Adamı heyecanlandıramıyorsun ki yorgan yapma konusunda.
Beni mi kocasını mı?
Seni ya yorgancıyı yorgan yapma konusunda heyecanlandırman lazım.
Heyecanlandım ben. Öyle bir yorgan gelmeli ki ben yapmak istemeliyim.
Evet. De ki kocamın dizinin altında kalıyor. Benim parmağımın ucunda kalıyor. Yukarıya çekiyoruz boynumuzda. Anlat olayları heyecanlı heyecanlı.
Benim kocam bayağı cüce o zaman. <laughs> Onun dizinde kalan benim parmağım.
Anlat şunu.
Tamam. Beyefendi, öyle bir yorgana ihtiyacımız var ki bize kısa kalıyor.
Kocanla kendini anlat.
Kocam inanılmaz bir adamdır. <laughs> İnanılmazdır. Onu tanımanız lazım.
Arkadaşım boyunu sorsana. De ki kocanız sizden uzun mu kısa mı?
Kocanız sizden uzun mu kısa mı?
Uzun.
O zaman böyle yorganı çapraz yapın.
Onu da denedik.
Kocanız ortaya denk gelsin, siz biraz daha yanına, tam olur.
İşte ben tam kapanmıyorum. Kocam tam kapanıyor yanlardan dolayı.
Normal, o normal.
Hadi.
Söyle gece ben dağınık yatıyorum de. Sağ ayağım de kocamın omuzunda, sol ayağım de öbür şeyde.
Ben nasıl yatıyorum?
Ben bunu bir filmde seyrettim.
Anlatmıştın.
Ezgi söylesene. Bir ayağım kocamın omuzunda, bir ayağım kanepede.
Çocukları çıkaralım mı çocukları?
Olmaz arkadaşım.
Tamam.
Hiç öyle dağınık yatan insan görmedin mi?
Tamam.
Bir ayak kanepede değil mi?
Bir ayaktaki şeyde, tuvalette. Hayır hayır, kadınların boyandığı tuvalet yok mu?
Ha, tuvalet masası, etejer.
Ha evet, etejerde, öbür ayağımda kocamın omuzu boş ver sırtında. Evet.
Beyefendi öyle bir yatıyorum ki.
Hareketlerinle anlat, büyük anlat şunu.
Öyle bir yatıyorum ki. Bir ayak sırtta, kocamın diğer ayak tuvalet aynasının üstünde. Öyle yatıyorum. Bana öyle bir yorgan yapın ki.
Yorganı bırak da ayrılırsanız hemen beni ara.
<laughs> Ya niye pislik yapıyorsun ya?
Kaparım bu dükkanı.
Ya sen mahallemizin mütevazı, yaşlı, kendinden geçmiş yorgancısın ya.
Mütevazı. Evet.
Bütün gün iğne saplamaktan hayatın kaymış.
Bitmiş. Hep aynı yere bakıyorum.
Evet.
Evet.
Bir de gözlük verin şuna. Burnun ucunda gözlük var.
Burnumun ucunda gözlük var şu an benim.
Evet. Evet. Şimdi yavaş yavaş kalk. İyi de göremiyorsun kızı. Gözlükten bak kıza.
Ay. Şu yatışı bir daha göster.
<laughs> Hayır. De ki bir ölçünüzü almam lazım de.
Bir ölçünüzü almam lazım.
Benim mi?
Ama tek bir ölçü. O yüzden neresi siz karar verin.
Vallahi size bırakıyorum. İşin ustası sizsiniz.
Estağfurullah, estağfurullah. Yani yana mı yatıyorsunuz? Kimin gözlüğü lan bu? Oğlum birinizi de kırarım ben, ayarsızım. <clears throat> Bir ölçünüzü almam lazım.
Olur beyefendi, nasıl isterseniz, usta sizsiniz. Ne yapıyorsunuz?
Kaşındım biraz da o yüzden.
Ha.
Hayır arkadaşım.
Metre burada.
Evet.
Ama beyim benden biraz daha uzun olduğu için onu da hesaba katarsanız.
Boş ver onu, boş.
Olmaz. Evde almam lazım ölçüyü de.
Olmaz, evde almam lazım. Çıplak, duştayken.
Hayır hayır.
Niye evde alayım? Burada alıyorum işte kadının ölçüsünü.
Arkadaşım yatakla etejer arasındaki mesafeyi biliyor musun? Söyle Ezgi.
Ya yorganı tuvalete kadar uzatacak değiller ki.
Hayır arkadaşım. Ezgi söyle, yatakla etejer mesafesini bilmeden nasıl ölçü alıyorsunuz?
Yatakla etejer mesafesini bilmeden nasıl böyle bir ölçü alabiliyorsunuz ki? Ben deli yatarım. Bir ayak benim dediğim gibi o tuvalet masasının üstünde duruyor. Dolayısıyla birazcık geniş istiyorum. Standartların üzerinde bir yorgana ihtiyacım var.
Hanımefendi siz ruh hastasınız diye dünya yorgan standartı değişecek değil. Yani yorganın bir standartı var.
Evet var ama işte ben o yüzden yorgancıya geldim.
Maksimum 2.20'ye 2.20.
Ezgi de ki standart istesem dükkandan alırım. Sana niye geleyim?
Tam onu diyordum.
Dükkan mı? O nerede açıldı? Biz de gidelim dükkan ya.
Ya bana girme, işinize bakın. Evet söyle Ezgi.
Beyefendi ben standart istemiyorum. Ben standartların üzerinde bir yorgan istiyorum. O yüzden yorgancıya geldim. Yoksa gider hazır alırdım.
Şimdi bir kere bir ton iş, bir de bir ton masraf sizin için. Ben ondan mütevellit sizi ikaz etmeye çalışıyorum. Madem yorgan size dar geliyor, dikine yatın.
Arkadaşım ne saçma bir şey bu. O zaman evin adresini ver, ben eve gidiyorum, siz de eve gelin de. Prodüksiyon hemen bir yatak getir çabuk.
Beyefendi o zaman ben gidiyorum eve. Hemen köşede marketin üstünde oturuyoruz. Çok yakınız zaten.
Tamam.
Bekliyorum sizi. Bir evi görürsünüz.
Hemen geliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ben yorgan yapıp mı gidiyorum oraya?
Hayır sen şimdi git oraya.
Ne saçma piyano lan bu.
Evet arkadaşım gitsene şuraya. Sor marketçiye.
<clears throat> Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun kamerayla burada?
Arkadaşım marketçi o.
Ha, güvenlik kamerası mı marketi mi o? Tamam, pardon. Şeyi arıyorum ben ya. Böyle tıknaz.
Terbiyesiz.
Neyi arıyorum ki? Adresi vermedi ki.
Arkadaşım tarif et de ki bir ayağı etejerde bir ayağı... Kadını bildiğin kadarıyla tarif et adama.
Öyle tanınan bir kadın arıyorum ki. Bir ayağı etejerde, bir ayağı sizin bu meyve reyonunda.
Allah Allah. Kim ola ki ya? Başka ne özellikleri var?
Başka bir özelliği yok. Kocası kendinden uzun. Ayağını yorgana göre uzatamıyor.
Allah Allah. Kim olsa ki ya? Arkadaşım!
Ne oldu?
Ya sorsana de ki lan bu binanın üstünde kaç tane...
Bu binanın üstünde öyle bir hanımefendi yok mu? Eşiyle birlikte yaşıyor. Eşi kendinden uzun.
Ya buradaki bütün hanımefendilerin eşi kendinden uzun.
Böyle
Bütün hanımefendiler böyle dağınık yatarlar. Sen hangisini...
sen nereden biliyorsun lan hepsini davet yaptığını? Ne pis marketçisin sen. Eve servis bu mu demek?
Bir Ezgi var, bir mezgi var. Hangisi acaba?
Gelsin.
Kocası yorganı boynuna çeken mi, ayağa doğru çeken mi?
Ayağa doğru çeken.
Ha, o zaman Ezgi. İkinci kata çık abi. İkinci katta galiba...
Tek daire var zaten. O.
Hayır, ikinci katta her katta tek daire var, 5 numara.
Konuşmadan oyunculuk yapıyorsun. Tebrik ediyorum. Konuşarak bir anlatamayan var gerçekten. Tebrik ediyorum. Tamam, ikinci kata bitirelim. Tamam. Hadi bakalım. Kocasının adı yazıyor şimdi. Hangisi anlamıyorum ki ben.
Ya vur kapıyı. Yorgancı... Hayır öyle değil. Bir ses yap, ses. Yorgancı melodisi ver. Öyle değil. Sapık mısın sen? Yorgancısın.
Hayır, değişik olunca dikkatini çeker diye şey yaptım ben.
Evet arkadaşım. Yorgan diye bağır.
Yorgan!
Yoğurt mu? Yoğurtçu.
Gir lan içeri. Gir içeri, sana bağırmadım. Gir içeri.
Arkadaşım kadıncağıza düzgün cevap ver. Yoğurt değil yorgan de.
Yoğurt değil efendim, yorgan. Burada bir müşterim vardı, onu arıyorum. Yorgan!
Ezgi duymuyor musun?
Duyuyorum ama adım Yorgan değil, bekliyorum.
Ezgi sen yorgan bekliyorsun.
Evet. Evet.
Düşün düşün senin aklına gelsin. Ulan bu yorgan bana sesleniyor olabilir.
Yorgan!
Aa, geldi galiba.
Kim o desene?
Camı açıyor ya.
Ha, ben yukarı bakıyor, ben de camı açıyorum.
Ben daha apartmanın dışındayım.
Sen gerizekalı mısın?
Evet, ben de öyle anladım.
Niye girmedin marketçiye sorup içeri?
Hırsız mıyım ben? Kapı kapalı nasıl gireyim apartmana?
Bassana şu kapının megafonuna.
E tamam işte ben...
Öyle değil. Sen basma, sen bas. Sen yorgan de, sen de yukarıdan bağır.
Ya ben kadının soyadını bilmiyorum. Hangi zile basacağım bilmiyorum ki o yüzden bu.
Ya kadın sen yorgan deyince şey megafona yorgancı orada mısın desene.
Yorgan!
Yorgancı orada mısın?
Tamam.
Evet dersen bir ton iş çıkar şimdi.
Arkadaşım.
Evet, evet benim.
Basıyorum otomatiğe.
Zort.
Hanımefendi bunu basmadan yapsaydınız ya. Hiç.
Hayır, kapının sesi o.
İşte tahmin ettim. Hiç yakışmadı yani.
Hayır, kapının zortlatması.
Kusura bakmayın.
Kadın kapıyı zortlattı. Yani tebrik ediyorum. Değil mi o tarz bir...
Arkadaşım uzatma, gir şu içeriye.
Evet.